İkizler burcu bu ay içerisinde çıkış zamanı. Yani Ocak ayında da aslında bahsetmiştik. Hava grupları bu yıl içerisinde çok başarılılar. Ve İkizler burcu Ocak ayından başlayan bir çıkış sürecinde çok yoğun bir temponun içerisinde, özellikle bu ay içerisinde eğitimle alakalı, kendilerini geliştirmekle alakalı seminerler, toplantılar, kurslar ve küçük küçük programlara çok fazla katılabilirler. Katıldıkları bu programlara çok fazla çevrelerini genişletecekler. Hayatlarına yeni insanlar katılacak. Yani her burçta olduğu gibi onların hayatlarına da yeni insanların katılma dönemi. Ocak ayında yeni yıl geldi, bir balayı dönemi yaşadık biz 2014'te. Şimdi o cicim ayları geçiyor. Hayatın gerçeklerini görmeye başlıyoruz. İkizler de bu hala balayı dönemi devam ediyor. Çünkü hala yoğun hayatları, gerçekleri görmeleri biraz Mart gibi olacak ama yılın en şanslı burçlarından bir tanesi. Özellikle şifalanmak, 2013'ten, 2012'den, 2011'den üzerlerinde kalan tüm sıkıntıları atmak için 2014'ün bu aylar onlar için çok önemli. Bu güzellikleri yaşarken ben neymişim, ne güzel bir hayat beni bekliyormuş şevkiyle birlikte çok güzel bir ay geçireceklerini düşünüyorum. Parasal anlamda kazanç ayları özellikle bu ay içerisinde çok fazla kazançlar var. Yatırım yapmayıp parayı eline tutup birkaç ay sonra yatırım yaparlarsa daha karlı olacaklarını düşünüyorum.